Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Gamification ve Duolingo'yu e, da nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğim. Daha doğrusu Duolingo'da bu nasıl kullanılıyor ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar Duolingo e, sizin İngilizce öğrenmenize yardımcı olan bir uygulama ve aynı zamanda ücretsiz. Eğer İngilizce dersinde öğrencilerinize e, buradan dersleri anlatabilirsiniz. E, ve aynı zamanda buradan alıştırmalar verip burada ev, evlerinde tekrar etme imkanı sağlayabilirsiniz. E, aynı zamanda burada bir sosyal bir ortam da var. E, mesela burada tartışma kısmı var. Burada tartışma kısmında e, siz yeni bir tartışma yaratarak buradan e, bilgi alabilirsiniz, sorabilirsiniz insanlara ve size yardımcı oluyorlar. E, burada aktivite kısmı var. Burada e, mesela yaptığınız ve e, bütün her şey burada gözükmekte. Örneğin bir beceri kazandıysanız ve e, bunu beğenenler ve yorum yapanlar kısmında görebilirsiniz. Yine aynı, aynı şekilde burada arkadaşlarınıza Facebook'tan davetiye yollayabilirsiniz. Veya arkadaşlarınızı Facebook'tan davet ettikten sonra burada e, bulabilirsiniz. Mesela ben şu an İngilizce öğreniyorum e, diye e, olarak ayarladım ben Duolingo'mu. İstediğiniz dili seçebiliyorsunuz. E, şöyle bir ağaç yapısı var, göreceksiniz. Bakın e, çoğunluğu kapalı. Çünkü e, bunlar basitten karmaşığa gidecek şekilde ayarlanmış ve siz bir adımı geçtikten sonra size şöyle bir derecelendirme veriyor. Örneğin e, bu derecelendirme bakın yumurta e, yumurta çıktı. Yani bir adım daha yükseldiniz ve burada biraz daha e, geliştiniz mesela şeklinde devam ediyor. Ve şurada bir tane günlük hedefimiz var. Nedir bu günlük hedef? Eğer siz bu günlük hedefi yaparsanız kuş böyle üzgün durmuyor. E, uçacak vaziyette gözüküyor. Yani sizin canlı olduğunuzu gösteriyor. Ve e, siz her bir e, parti geçtiğinizde size e, birer ödül veriyor. Yani beceri kazandığınızı gösteriyor. Siz beceriler kazandıkça e, burada ileri seviyeye geçiyorsunuz. Bu şekilde becerilerinizi güçlendirebilirsiniz. Size burada e, aynı zamanda mail olarak günlük e, İngilizce için vakit ayırmanız gerektiğini e, gönderen bir mail gönderiyor. Şimdi gamification'dan bahsedelim burada. Nasıl bir şey? E, oyunlaştırmada ödül aslında. Siz burada her bir adımı geçtiğinizde az önce de söylediğim gibi ödül kazanıyorsunuz. Ve böylelikle İngilizceni e, ilerletmeye çalışıyorsunuz. Mesela ben şu an temellerde tekrar bunu almam gerekiyor. Ben aslında bakın bunları geçtim ama düşük duruyor. Tekrar yaptığım zaman kuvvetlendireceğim. Çünkü ben bu uzun zamandır girmedim. Benim zayıf olduğumu söylüyor ve pratik yapmamı söylüyor. Bu şekilde e, benim mesela bu adımları tekrar geçtiğimde o seviye tekrar yükselecek ki sen ha tamam tekrar ediyorsun ve tekrar geldin bunu yapıyorsun şeklinde bize döngü dönüyor. Yani daha doğrusu feedback veriyor.
E, bu şekilde arkadaşlar Duolingo'yu kullanabilirsiniz. Burada da bakın e, lingotlar var. Yani aldığınız becerilere göre size lingotlar veriyor. Burada da seviyenizi gözüküyor. Yine aynı şekilde mesela burada aldığınız lingotları görebiliyorsunuz. Ee, burada lingotun tanımını yapmış. Öğrendikçe zaten lingot kazandığınızı söylemiştim. Yani aslında beceri kazanıyorsunuz ve size bu beceriler lingot olarak dönüyor. Bu şekilde arkadaşlar Duolingo'yu kullanmanız sizin için e, güzel bir uygulama olacak. Umarım e, anlatımım sade ve güzeldi. E, beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.